Evet arkadaşlar, yine bunları giydiğime göre saçlarımı boyayacağım demektir. Kızıldan karamele dönmüştük. Şimdi dayanamadım ve tarçınlı kek deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Olmazsa tekrar kumral yapacağım için sıkıntı yok. Ve başlıyoruz. Bu işlemi de tamamladık. Bu jel boyaların artı yanı saçınızı daha kolaylıkla böyle yedirebiliyorsunuz. Ama eksi yanıysa beyazlarınızı güzel kapatmıyor. Ve akışkan olduğu için bayağı dikkat edin. Yere bir örtü serin, yerlere damlatmayın. Evet arkadaşlar, saç boyama işlemimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi bu saç renginin bu saç rengiyle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Eğer boyarsanız saçınız kumral da olsa, yani bu kızılın bir tonu oldu. Şuraları zaten kumraldı. Bu ne? Bakır kızıl gibi bir şey oldu yani neticede. Hatta kırmızıya gidiyor. İşte kumralı falan şöyle yaptığını gösteriyor ama bu resme aldanmayın. Gerçekten hiçbir şekilde bununla ilgisi yok. Belki sarı saçı da bence bu kıpkırmızı yapar. Sarı saça da denemeyin. Bu ile ilgili de bu şekilde sizi de bilgilendirmiş oldum.